Arkadaşlar selam. Yine bir araba macerasındayız. Bu bagajın açıldığı ön taraftan tel var ya, dil. Dilin oradan tel geri kaçtı. Ne depo kapağı açılıyor. Benzin deposu, ne burası açılıyordu. Burayı hadi bir şekilde burayı da çözüyorduk. Şuradan anahtarla. Bugün uğraşırken şunun içerisindeki tel fırladı. Şuradaki. Şurada bir tel var. Mekanizmayı tutan şurada anahtarla çevirdiğimizde tutan bir tel var. O fırladı. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İyice bittik derken şu kapak çıkıyormuş. Bilginiz olsun. Şu kapağın altında şuralarında diller var. Şunlardan ayırdığınızda çıkıyor şuralar. Şunlar şuraya yapışıyor. Neyse çıkardık. Şu tel yuvadan çıkmıştı, şöyle elime kadar düştü. Telin yuvası muhtemelen burasıdır diye tahmin ederekten bir oraya taktım. Daha sonra şu siyah kutucuğu çıktınca da genel arkadaki mekanizmayı gördüm. Bir iki yere denedim. Şu teli ilk önce şuraya denedim. Burası olmadı. Daha sonra tuttum şuraya taktım. İyice yağ tutmuş. Çok kötü sertleşmişti yani. Onu önce balata spreyiyle, şöyle balata spreyiyle temizledim. Sonra da şimdi WD-40'layacağım. Şu an temizlenmiş hali. Şöyle bir örnek çalışma yapalım. Şu şekilde kıvrılıyor. Şuradan şu şekilde de açılıyor. Sorunsuz, sıkıntısız. Şuradan göstereyim bir de size. Şöyle de açılıyor. Şimdi de WD-40 yapacağım. Mekanizmanın kendisine. Şöyle. Çok hafif, çok hafif deyip fazla da sıkabiliyoruz. Daha sonra neresi var? Şurası elektronik kısmı. Başka bir yeri var mı? Şuranın dibi var. Şurası. Burası 3-5 oynamada artık yumuşayacaktır. Şöyle açalım. Açılmış zaten. Kapatalım. Birkaç kez yapınca yumuşayacaktır.
Şimdiden bile yumuşadı. Bu kadar, şu dil bu kadar geri gitmiyordu. Şu an sona kadar neredeyse gidiyor. Tabii ki de sıfır ayarına getirmek çok zor. Sürtünüp eskiyen bir parça malzeme sonuçta. Ama finalde anahtarla açılır vaziyete getirdik. Şuradan göstereyim bir de size. Şu şekilde açıyor artık. Hatta bir ara o kadar kötüleşmişti ki bagaj ışığını açmayacak kadar yarım açılıyordu dil, damak. Tamamdır. İşlem bu kadar. Bu WD-40 zamanla zaten içine hüzmedecektir. Şu şekilde oturttuk. Hatta denememizi de yapalım. Şöyle. Tamamdır. Tertemiz. Işığımızı yakıyor mu? Yakmamış. Şöyle biraz daha geriye ittirince yanacaktır. Evet. Bu WD-40 zamanla tesirini gösterecek. Bagaj kapağınız arızalanırsa bu şekilde şu plastik parçayı ayırıp arkasındaki mekanizmaya bakabilirsiniz. Bu bilgi de hayırlı uğurlu olsun.